Ne fark edecek?
Malta'dan bile var.
Yani mesela işte Erdo seçilse ne olur? Pizzaballa seçilse ne fark edecek?
Şöyle, e, şimdi akademisyenlerin bir mesleki deformasyonu var. <laughs> Hani e, vida nedir diye sorsanız demir filizlerinin e, çıkarılmasından başlarız. O kadar geri gitmiyor ama e, şöyle söyleyeyim. yirminci yüzyılın başından itibaren kilisede iki tane ana eğilim ortaya çıktı. Daha doğrusu bütün dini gelenekleri etkileyen, onlar üzerinde travmatik bir etki yaratan aydınlanma, pozitivizm, modern rüzgar. Bunlar dini geleneklerde iki ana eğilime yol açtı. Gelenekçilik ve yenilikçilik. Ee, bir kısmı dedi ki e, başımıza türlü belalar geldi. Bunlar dinin özünden uzaklaştığımız için oldu. Buraya geri dönmeliyiz.
Bunlar gelenekselciler.
Bunlar gelenekçilik. Hı. Ama şunu da söyleyeyim. Gelenekçilik modern bir kavramdır. Çünkü yenilik fikrine karşıdır. Yani gelenek, geleneğin içinde gelenekçilik diye bir ideolojik bir şey bulamazsınız. Ee,
Bu herhalde daha taassup içeriyor gibi mi düşünelim?
evet, daha da e, muhafazakar dediğimiz kanat. Bir de dünya artık değişti. Yeni bir şey söylemek lazım. Bu insanlara yeni bir şey e, anlatmak lazım.
Ne söyleyecek yeni mesela?
Mesela şöyle işte e, bir ara Cumhurbaşkanımızın da kullandığı bir kavram var. E, güncelleme diye. E, Roncalli'nin İkinci Vatikan Konsili'ni açarken ki kullandığı kelime aggiornamento'ydu. Yani konsilin mottosu güncelleme demek,
Yani?
Güncelleme.
çağdaşlaşma demek. Dedi ki kilisenin kapılarını açalım, içeriye biraz temiz hava girsin dedi. Hatta daha sonra Roncalli'yi eleştirenler dedi ki kilisenin kapılarını açtık içeridekiler dışarı çıksın diye ama dışarıdakiler içeri girdi dedi. Yani on ikinci Pius muhafazakar gelenekçi bir papaydı. yirmi üçüncü John Roncalli yenilikçi bir papaydı. Hatta bu yüzden tam da Soğuk Savaş döneminde e, Amerikan müdahaleciliği muhafazakarlık üzerinden gitti. Liberallere komünist diye suçladılar hep. Roncalli ile ilgili Nikita Roncalli diye kitaplar yazıldı. Rus yanlısı bu diye. Ee, ve daha sonraki ikinci Jean Paul ve Ratzinger gelenekçi ekoldendi. Ve bunların yarattığı o baskıcı ortamdan bunalan kardinaller ve kilise işte Bergoglio'yu, Francis'i papa seçti.
Ama şey dediniz ya, bu kardinallerin önemli bir bölümünü zaten bu en son ölen seçti demiştiniz ya.
Sürpriz bir şekilde. Evet.
O zaman oradan gidecek, o koldan gidecek.
Ee, yani şöyle çok yani biz genelleme yapıyoruz ama evet. e, oradaki dinamikler nasıl yürür tam emin değiliz. E, fakat e, bu konjektürde hani daha e, çok gelenekçi birinin çıkması hı hı.
çok mümkün değil.
Tamam, siz Parolin diye tahmin ettiniz.
Ama aday adaylardan mesela kim gelenekçi? Erdo. Biraz on altıncı Benedikt'e benzetiyorum ben onun tarzını.
Evet.
Ee, işte Francesco'nun ekibinden de e, Parolin olabilir.
Parolin diyorsun. Evet.
Hadi ben de Pizzaballa diyorum.
Tabii. Evet.
Ya tamamen.
<laughs> Doğru.
Yani.
<laughs> Şimdi aslında süremiz doldu.
Ben de
Ee, mühim bir şeyse aman ne olur.
yok, hayır, mühim bir şey değil.
Tamam.
Küçük bir ekleme yapmak istiyordum.
Lütfen buyurun.
Tabii Pelin Hanım, Papa çok da eleştirildi yenilikçi olduğu için. Yani onun şu anki düzende çok eleştirenler de var. Eğer onun gibi birisi gelirse bence tamamen bunu biz onaylıyoruz, yeniliğe devam. Ama farklı bir tarzda gelirse de yani onu kesinlikle kilisenin yön değiştirdiğini gösterecek bize. O yüzden bakalım neler olacak.
Bu enteresan bir soruydu aslında. Zeki Can Zekioğlu. Biliyor musun? Vatikan arşivlerinde Kur'an-ı Kerim ve İslam'a dair belge gördünüz mü?
Ee, ben araştırma yapmak, ben daha siyasi tarih, siyasi ve askeri tarih çalıştığım için bu konuda bir belgeyle karşılaşmadım.
Ama illa vardır. Olmama ihtimali var mı ya?
Tabii kesin vardır, kesin vardır.
Kesin vardır bence de.
Evet.
E bir tane seyircimiz şey diyor, e, Papa Benedictus vefat etmeden önce görevden ayrılan iki papadan biri.
Hı hı.
Görevden ayrılmadan önce yaptığı son kutsama Fatih'in Otto, şey, Otonto ne?
Otranto.
Otranto yanlış yazmış, Otonto diye. Seferinde ölen askerleri kutsamak oldu diye Vatikan için bunun önemi diye şey yapmış. Böyle bir sorusu var.
Doğru. Tabii söyleyebilirim hemen.
Buyurun.
Şey, hocam, pardon, <laughs> Pelin Hanım şöyle. <laughs> Pelin Hanım şöyle, e, Otranto seferinde bizler, biz yani Türk tarih yazıcılığında sanki bir, yani biz e, Türk tarih yazıcılığı, biz bir kuşatma ve daha sonra geri çekilen bir kuşatma olarak biliyoruz. Biliyorsunuz bin dört yüz seksen senesinde aslında Fatih Sultan Mehmet'in vefatından sonra geri çekiliyor. Fakat Vatikan tarih yazıcılığında ve bütün Batı Avrupa tarihinde bu büyük bir zafer olarak adlandırılıyor. Türk askerleri yendiklerini söylüyorlar. Çünkü onlar büyük bir korku yaratmış Roma'da, Otranto. Otranto biliyorsunuz çizmenin, İtalya çizmenin ucu, topuğunun ucu.
Topu.
Aslında Roma'da sırf bunun için Vatikan'dan bir gizli geçit var. Ee, diğer yanındaki Kutsal Melek Şatosu'na, Aziz Petrus Kilisesi'nden. Orayı kuvvetlendirmişler. Yani bir olur da Türkler buraya gelir diye ne önlemler alınmış. Ve dolayısıyla da orada biraz daha bu nefret de perçinleşmiş aslında Türklere karşı olan.
Hı hı.
Dolayısıyla orada bu çok büyük bir bunu şey olarak görüyor. Kendi zaferleri olarak görüyorlar. Hı hı. Orada ölenleri de e, aziz ilan ettiler gerçekten.
O zaman bu sorunun sahibine bir tane kitap gönderelim değil mi?
Evet. Evet, bence kesinlikle. Çok güzel bir soru sordu.
Kesinlikle. Bu gece çok güzel sorular geldi. Harikasınız.
Evet.
Teşekkür ederim. Kapanış sorusunu biliyor musun etiketiyle My Teşvik diye, diye bir isim. Bunlar Instagram'dakilerden değil mi gönderdiniz? Ee, ama Instagram'a da Twitter'a da vereceğiz. Bu e, Vatikan'ın gelir kaynağı. İtalya destek veriyor mu?
Nereden diyor paranın kaynağı?
Vatikan'ın gelir kaynağı tüm dünyada yapılan yardımlar en başta.
<laughs> Aha. Ama çok güzel ya, maaşı soran.
Kiliseye yapılan yardımlar. Evet.
<laughs> Evet.
<laughs>
İsviçreli muhafızlar niye koruyor?
Ee, Rönesans döneminde ikinci Julius zamanında e, bir yapıl ya, bir uygulama sonra gelenekselleşmiş.
Hı hı.
E, onun da hukuki bir mevzuatı var. İşte şu şu şartları taşıyacak vesaire diye.
Hı hı.
O da tamamen o dönemde ortaya çıkmış bir gelenek. Yani sonraki İsviçre devletinin oradaki işte güya tarafsızlığın, bankaların falan bunda bir etkisi yok aslında.
Eyvallah. Peki, çok teşekkür ediyoruz. Geldiğiniz için, anlattığınız için.
Ne demek, biz teşekkür ederiz.
Sağ olunuz. Bu arada e, her iki kıymetli isimle de bazı videolar çektik. Gündem Ötesi kitapları e, sayfasına koyduk. O sayfamızda takip ediniz. E, hatta e, Bekir Zakir Çoban Hoca e, bu papalıkla ilgili böyle enteresan birkaç film de önerdi. Onları da neler olduğunu e, koyduk, paylaştık. Gündem Ötesi kitapları etiketiyle, hesabın ismiyle, etiketiyle, Allah etiketlere doyduk bu gece. <laughs> O hesaba bakabilirsiniz. Ee, yani ne kitap okumanız gerektiğiyle alakalı da bir takım önerileri var. Şimdilik veda ediyoruz.